Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, İzmir İstanbul programımız vardı. Videoları sizlerle buluşturdum. Ama Diyarbakır'ı yetiştiremedim, buluşturamadım sevgili dostlar. O yüzden sabah iş yerimizden sizlere seslenmek isterim. Diyarbakır'da iki tane banko adayımız olacak. Yanılmayacağımız bir banko olarak değerlendireceğim. Bakalım inşallah biz de yanıltmaz. Ufak bir video çekeceğim. Altı koşulu bir programımız var. Herkese bol şanslar diliyorum. Güzel bir pazar geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinizle bol kazançlı bir gün olsun sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz 20'yi gösterdiğinde Diyarbakır'da altılı ganyanımız start verecek. 12 safkanımız yer alıyor. 1200 metre kum, 4 ve yukarı Arapların handikap 15 bir mücadelesi. Evet, benim burada sıralamam 5 safkana yer vereceğim. Altılı ganyanımızın ilk ayağında 4 nolu Nur Salkımı Yunus Cengiz'le etkili koşmasını bekliyorum. Son koşusu derecesi olsa da ben 4'ü ilk tercihim. İkinci atım 7 nolu Tumbul Şimşek Necmi Altın'la. Üçüncü atım Altınoğlu Safkan'ın çifte telli, mutlaka değerlendireceğiz. Sonradan 3 nolu Gediskaya ve de 2 nolu Işıtan Abdullah Çankaya'yla devreye girmesini beklediğim safkanlar. Sıralamam 4, 7, 6, 3, 2 olacak. Evet, ikinci koşumuz beşli ganyanımızda burada start alacak. Şartlı 19 bir mücadele. Şartlı 19 zaten anlatmamıza gerek yok. Yarış hayatını daha hiç birincilikle tanışamayan bir maiden koşu gibi iki yaşlı İngilizlerin 1200 metre kumda mücadele verecek 9 safkanımız yer alıyor. Evet, süratli başlayacak bir koşu. Burada 5 nolu safkanımız piste ilk defa çıkacak. İlk defa yarış hayatına burada başlayacak. Evet, benim burada iki tane safkan yeterli olduğunu düşünüyorum. Hatta iki Angelina Yunus Cengiz'le yani kazanmaya yakın gibi ama tabii şartlı 19 oluşu Necmi Altın'la da ikinci kez buluşan 3 nolu safkanımıza ben ayıramadım. 2 ve 3 benim buradaki tercih yapacağım safkanlar olacak. Evet, üçüncü koşumuza geçelim. Üçüncü koşumuz şartlı iki dişiler ama 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kumda mücadele verecek. Dörtlü ganyanımızda burada start alıyor. 9 safkanımız yer alacak. Evet, benim burada 3 safkan önereceğim sizlere. Onlar kimler? 3 nolu safkanımız İnci Tanesi. Mustafa Işık'la ilk defa buluştu. Bu safkana çok dikkat diyeceğim. 2 ve 7 nolu, 2 nolu Grill of Son, 2 nolu safkanımız ikinci atımız. Sonra da 7 nolu Nefesim Sensin olacak sevgili dostlar. 3, 2, 7 benim 3. koşudaki sıralamam olacak. Dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağında.
Evet, dördüncü koşu şartlı 3. 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. Üçlü ganyanımızda burada start alıyor. 7 safkanımız yer alacak. Evet, burada ben Mariposa Necmi Altın'la yani geçileceğini düşünmüyorum. İyi bir grupta start alıyor. Yani yaptığı son koşusunda da birincilikle taçlandırmıştı koşuyu. Hani Diyarbakır'da şartlı 3'ü 1900'de güzel bir koşu çıkarttı. Yani gerideki safkanlara gerçekten çok fark attı. 20 boy fark attı. Süper Seda gelmiş kızı yine onlarla beraber koşuyor. Geçtiği safkanlarla beraber koşuyor. Burada bir tek ona ciddi bir rakip olacak. O da Diyarbakır'da 2000'de handikap 15'i kazanarak iyi bir koşu çıkarttı. İsa Katar'la start almıştı. 53,5 kilo. Şimdi hem kilo artması biraz tereddüt yaşadım. O yüzden 2 nolu Mariposa yani banko değerlendireceğim ben. İkili değerlendirecek arkadaşlar için bir nolu safkanımızı değerlendirebilirsiniz. Bir tane de sürpriz bir isim var. Onu da söyleyeceğim. Eğer ikiliye girerse gerçekten çok iyi para alırız. O da Altınoğlu Çapraz. Fethullah falanla bu safkana dikkat, ikili için değerlendirebiliriz. İki banko markası 1 ile 6 ikili için önereceğim safkanlar olacak dördüncü koşumuzda. Evet, 5. koşumuz şartlı 3 dişiler mahsus 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 8 safkanımız yer alacak burada sevgili dostlar. Evet, burada da Roşat'ın kızı yani sırıtıyor. Yani burada banko atmayacağız. Nerede atacağız bu safkanı? Rojat'ın kızı Necmi Altın'la 14 kere start aldı. Üçünü kazanma başarısı gösterdi Necmi ile. Yani gerçekten hem grup uygun onun için. Ben banko tercih yapacağım. İkinci bankom da burada olacak. Rakiphanesinde 2 nolu Özlatika ve de 5 nolu Kırmızı Bahçe'yi arkasına bağlayıp bir ikili deneyeceğim sevgili dostlar. Bunu da dile getireyim. Evet, demin videolarıma bakarken yorumlara bakıyorum. Bazı yorumlara, çünkü sizin yazdığınız yorumların hepsine cevap veriyorum arkadaşlar. Allah razı olsun yorum bırakan arkadaşlara. Orada bir arkadaşımız yorum bırakmış. Muhsin Işık. Yanlış hatırlamıyorsam. Abi yine bir <laughs> yoluna çıkmış diye WhatsApp grubu kurmuş diye. Bir iki tane bankosu geldi diye. Pazartesi günü başlayacakmış WhatsApp grubuna diye. Yani isim vermeyelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herkes, burası Türkiye. Herkes yoluna çıkmış. Bir iki bankosu geliyor işte. Bir iki yarışta yani bir beşte kalıyor. Bir altılı tutturuyor 200-300 lira. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra hemen WhatsApp grupları kurmaya başlıyorlar. Bakalım. Yani biz çizgimizi bozmuyoruz. Biz verdiğimiz kulvarda devam ediyoruz. Ha, duyumlar diyorlar ki diyormuş son dakika, hatta son dakika duyumlar geliyor. Orada iki at verdiğim Nasıl demiş ya, yazmış, yorumda okudum. İki at verdiğim yerde sizlere banko olarak değerlendirdim sonra. Hatta başka bir yerde varmış. Orada banko olarak değerlendirdim. Artık WhatsApp grubuna geçme vakti geldiğini düşünüyorum demiş. Cüzi bir miktarla WhatsApp grubuna geçeceğim diye paylaşımda bulunmuş. Allah yolunu açık etsin, ne diyeyim arkadaşlar. Yani katılacak arkadaşlar varsa da bir şey yapamam. Yani son duyumları aldıysanız arkadaşlar, madem bu YouTube'da yorum yapıyorsunuz, yine dile getiriyorum. Ya verin arkadaşlar, verin. Yani milletin cebine göz dikmeyin ya. Cebine göz dikmeyin arkadaşlar. Verin, videonun altına son dakika duyumlar diye yazın, verin abi. Biz öyle yapıyoruz ya. İlginç bir şey diyemem arkadaşlar. Evet, 6. koşumuza geçelim. 6. koşumuz yani zor bir koşu. Altılı ganyanımızın tevzisini belirleyecek bir koşu. 16 safkanımız var. 2 ile Altınoğlu Ağrı Dağı ekür olarak start alacak. Benim burada sıralamam şöyle olacak. 11 başta olmak üzere 14, 15, 13, 8, 10 ve 2 nolu safkanlar benim bu koşuda önceliğim olacak. Sıralamamı tekrar ediyorum. 11, 14, 15, 13, 8, 10 ve 2 benim sıralamam olacak Diyarbakır programımızda sevgili dostlar. Evet, Diyarbakır koşularımız bunlardı. Yani iki tane banko adayım var. İnşallah yanılmayız. Herkese bol şanslar diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinize Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.